Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Gelin gönülleri yapalım, güzel bir sohbet edelim inşallah. Sizden biriniz kendisi için sevip arzu ettiği şeyi din kardeşi için de sevip arzu etmedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. Müslim İman yedi. Müslümanın sevgisi e, sınır taşımaz. Müslüman gönlü geniştir. Tüm dünya bir Müslümanın gönlünde yer alır. Müslümanın sevgisi Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Bangladeş'te, Mısır'da, Doğu Türkistan'dadır. Müslümanın gönlü tüm Müslümanlarla beraberdir. Onların acısı onların acısıdır. Onların sevgisi onların sevincidir. Müslümanın sevgisi renk, ırk, cinsiyet ayırmaz. Müslümanın gönlü siyahıyla beyazıyla, kadınıyla erkeğiyle herkesi kuşatır. Müslüman yaratanın önem verdiğine önem verir. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Allah sizin suretlerinize ve servetlerinize bakmaz. Fakat kalplerinize, iman veya inkar halinize ve amellerinize bakar. Müslim bir otuz dört. Müslümanın gönlü kah Afrika'da, kah Asya'dadır. Kah Orta Doğu'ya iner, gönlü yürek yangınına döner. Kah Afrika'ya varır, açlıkla bedeni sızlar. Çünkü gönül Rabbinizin tahtıdır. Gönül çalapın tahtı, çalap gönle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Evet, şair ne güzel söylemiş. Müslüman hayatı tek başına yaşayamayacağını en iyi bilendir. Müslüman kardeşini asla unutmayan, derdiyle dertlenen, sevinciyle sevinendir. Müslüman Efendimizin sünnetini düstur edinmiştir. Ayet-i kerimede şu şekilde bulunuyor. Müminler birbirlerini sevmekle, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvları da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar. Buhari Edep yirmi yedi. Kur'an ve sünnet biz Müslümanları birbirimize yönlendiriyor. Ayet-i kerimede şöyle buyurmuş. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. Hucurat Suresi kırk dokuz onuncu ayet. Bir diğer ayet-i kerimede şu şekilde bulunuyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizi çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz devletinizin elinden gider. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Enfal sekize kırk altı.
Ayet-i kerimelerle devam ediyoruz. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kimseler idiniz de Allah gönüllerinizi birleştirdi ve onun nimetini sayesinde kardeş oldunuz. Siz bu ateş çukurunun tam karşı kenarında iken oradan da sizi Allah kurtarmıştı. İşte Allah size ayetini böyle açıklıyor ki doğru yolu bulasınız. Ali İmran üç yüz üç. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, haksızlık yapmaz. Onu düşmana teslim etmez. Müslüman, Müslümanın ihtiyacını gideren kimsenin Allah'ın da ihtiyacını gidermiş olur. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıya giderirse Allah Teala o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter. Buhari Mezalim üç. Birbirinize kin tutmayınız, haset etmeyiniz, sırt dönmeyiniz ve ilginizi kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları! Kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini üç günden fazla terk etmesi helal değildir. Buhari Edep elli yedi. Evet değerli kardeşlerim, gönül yıkmaya değil, gönül yapmaya geldik. Ben gelmedim deva için, benim işim sevi için. Gönüller dost evi için, gönüller yapmaya geldim. Şair ne güzel söylemiş. Sadece kendimizi önemsediğimiz, kendimizden başkasını düşünmediğimiz insanların, hele hele Müslümanların sıkıntısına kayıtsız kalacağımız bir hayat tarzımız olamaz. Üç kuruş dahi etmeyecek bir dünya menfaati için gönül yıkmayız. İnsanları incitmeyiz. Çünkü geçici dünyanın mallarına aldananlar gönüller yapamazlar. Ancak gönüller yıkarlar. Üç kuruşluk dünya menfaatini her şeyin üstüne görenler gönülleri kırmışların elinden tutup da kaldırmazlar. Bırakın el uzatmayı, onların başlarına bombalar yağdırırlar. Yüzleri tozlara bulanır, anaların babaların da çocuklarının gözlerinde yaşla değil de kan akıtırlar. Gelin sevgili Peygamberimiz şu veciz nasihati şu Ramazan gününde yeniden hatırlayalım. Geliniz. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Buhari Edep on sekiz. Yunus'umuz da bu hususları ne güzel dile getirmiş. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bir gönüllü yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir kez hayır ettin ise, binde bir ise az değil. Evet, şair Yunus ne güzel söylemiş.
Bu Ramazan bizim için bir milat olsun. Bu Ramazan gönüllerin kaynaştığı bir Ramazan olsun. Bu Ramazan kırılan gönüllerin onarıldığı zaman olsun. Kırılan kalpleri onarmak belki bu zordur veya zor gelebilir bizlere ama ancak gönüllerden gönüle giden bir yol mutlaka vardır. Gönüller yapmak isteyene Rabbimizin yardımı her zaman mevcuttur. Gün olur bir tebessümle gönüller yapılır. Gün olur affetmek ile gönüller durulur. Gün olur yardım eli uzatırsın bir ihtiyaç sahibine. Gün olur gönülden dilinden söylersin bir kardeşine. Gün olur bir yetimin yanında olursun. Gün olur melekleri yanında bulursun. İnandığımız değerlerimizin gerekliliklerini yerine getirelim. Evet değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerimiz. Bizler Müslümanız. Bizler kardeşiz. Biz bu hep böyleydi. Bugün de böyle olmalı, gelecekte de böyle olacaktır. Müslümanlar birbirinden asla ayrılmazlar. Müslümanların birbirinden ayrılmaması için Rabbinin yolundan ayrılmaması gerekmektedir. Kur'an bu hususta bizlere şöyle aktarıyor. İşte bu benim dosdoğru yolum. Artık ona uyun. Başka yollara uymayın, yoksa o yollar sizi parça parça edip doğru yoldan ayırır. İşte bunları sakınınız diye Allah size emreder. En'am suresi altı yüz elli üç. Ayet-i kerime çok açık şekilde günümüzün problemlerini bizlere aktarmıştır. Bugünkü parça parça oluşumuzun sebebi bu ayetten iyice öğrenilmeli, Rabbimizin dosdoğru yola, sırat-ı müstakim yoluna hep birlikte sımsıkı sarılmalı, birbirimizden ayrılmamalı, gönüllerimizi kaynaştırmalıyız. Ramazan yardımlaşma ayıdır. Ramazan imkanlarımızı imkanı olmayanlara aktarma ayıdır. Ramazan incinmeden ve incitmeden gönüller yapma ayıdır. Mahallemizde bulunan bir fakire el uzatmak bizim için çok büyük bir nasiptir. İlçemizde, şehrimizde, ülkemizde ve tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimize el uzatmak, onların yanında olabilmek, minnet etmeden ve teşekkür dahi beklemeden yardımlarımızı aktarmak ne güzel bir nimettir. Yüce Rabbimize böyle davrananları şöyle müjdeliyor. Mallarını Allah yolunda harcayıp da arkasından başa kalkmayan, fakirlerin gönüllülüğünü kırmayan kimseler var ya, onlar Allah katında has mükafatları vardır onların. Onlar için korku yoktur, üzüntü de çekmeyeceklerdir. Bakara suresi iki iki yüz altmış iki. Kardeşlik fedakarlıkta bulunabilmektir. Kardeşlik bolluk ve dar günde beraber olabilmektir.
Ayet-i kerimede şu şekilde buyuruyor. Kendilerine ihtiyaç duydukları halde yiyeceklerini sırf Allah rızası için vermek fakire, yetime ve esire ikram ederler. Ve ederler ki biz sadece Allah rızası için ikram ediyoruz. Yoksa sizden karşılık istemediğimiz gibi bir teşekkür bile beklemiyoruz. Biz yüzleri ekşiten o günde Rabbimizin gazabından korkarız. İnsan yetmiş altıya sekiz on. Gün gönüller yapma vaktidir. Gün kardeşlerimizle buluşma vaktidir. Dertleriyle dertlenme vaktidir. Gün kardeşlerimize el uzatma, ihtiyaçlarını giderme vaktidir. Gün kardeşliğimizin gereğini yerine getirme vaktidir. Gelin gönüllerimizi Müslüman kardeşlerimize açın, yardımlarınızı kardeşlerimize ulaştırın. Dünya mutluluğu ve ahirette cennet sizleri beklemektedir. Yüce Rabbimiz bizlere bildirdiği gibi şu müjdeyle vaazımızı sonlandırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Mallarını Allah yolunda sarf edenlerin durumu her başağında yüz tane olmak üzere yedi başak veren tanenin durumu gibidir. Allah dilediğinde kat kat verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilendir. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kakmayan ve gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Bakara Suresi iki yüz altmış bir iki yüz altmış iki. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i bir fırsat olarak bilip gönüller yapabilmeyi, birlik ve beraberlik içerisinde yaşam sürdürmeyi, kardeşlik duygularımızı güçlü bir hale getirebilmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Sohbetimize burada son veriyoruz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.